Seçim iki bin yirmi üçte adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Ekonomik olarak mutlu musunuz?
Ufak tefek sıkıntılar her yerde var.
Suç bende, hükümette değil ha. Hepimizde. Herkesin başına polis mi diksin? Serbest ekonomi budur. Müdahale ettiği zaman da diktatör rejim olur.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Bugün çok güzel bir gün aslında. Hava güneşli. İstanbul'da son sıcak günlerini yaşıyor Türkiye. Fakat üzücü olaylar görüyoruz sosyal medyada. Bir illetin bir aileyi nasıl katlettiğine şahitlik ettik sosyal medyada. Üzüntülüyüz. Allah evlatlarımızı da, bizleri de, ailelerimizi de ve arkadaşlarımızı, herkesi, bütün insanlığı bu illetten uzak tutsun diyoruz. O sebepten dolayı yayın yasağı var. Fazla da konuşmak istemiyorum bu konuyla alakalı. Seçim iki bin yirmi üçte adayınız kim sorusunu bugün vatandaşlarımıza yönelteceğiz. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak. Hadi röportajlara geçelim. İyi seyirler. Seçim iki bin yirmi üçte adayınız kim?
İşi. Yavrum adayımız Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ya biz eskileri de gördük. Benim yaşım belirli şey. Bunu da yaptıklarını görüyoruz inşallah.
Gençler diyor ki eskiler eskide kaldı. Zaten bunlar şu an olmalıydı. O yüzden hükümet değişsin diyenler var gençlerin arasında.
Ya ben değiştiği zaman zannetmiyorum ya. Gene böyle.
Mesela bir C H P, H D P, İYİ Parti yapamaz mı?
Ya İnşallah yaparlar da benim gönlümden geçen o tabii. Herkesin şeyine saygılıyım. Hakkımızda hayırlısı olsun bir de onu diyelim yani.
Sizin adayınız kim?
Onun adayı benim galiba.
Aynıyız.
Öyle mi? Pekala. Seçim iki bin yirmi üçte adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
yirmi yıldır iktidarda. Ufak tefek sıkıntılar her yerde var. Küresel şu anda nerede baksan küresel büyük bir sıkıntı var. Tayyip'ten başka bana alternatif göster. De ki buna oy ver.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olmayı düşünüyor. Olabilir mi? Önce o sırayla gidelim.
Olmaz ya. Vallahi.
Kemal Kılıçdaroğlu olmaz.
Olmaz.
H D P olabilir mi soralım.
O da olmaz.
Neden?
Şimdi hepimiz aynı bir bayrağın altında yaşıyoruz. Ben Kürt kökenliyim. Ben bir Türkiye vereyim ama bir Kürt Kürt'e vermiyor. Yalan mı?
Doğru.
Hepimiz de kardeşiz ama o konuda ayrımcılık oluyor. Ben P K K'ya karşıyım. Benim de çocuğum askere gidecek. Sen de askerlik yaptın, ben de askerlik yaptım.
Evet.
Hiç kimse istemez çatışmaları. Ama bazen işte bazı dış güçlerin suçudur o. Kimse istemez doğuda.
Yani H D P'nin terör örgütüyle bir yakınlığının olduğunu düşünüyorsun. Okey.
Onu bilmiyor.
Açıklamaları da var zaten.
Zaten var.
Pekala. Çok sağ olun. Size de soralım. Seçim iki bin yirmi üçte adayınız kim?
Cumhurbaşkanı.
Neden? Cumhurbaşkanı Erdoğan yani. Cumhurbaşkanı.
Evet.
Neden?
Onun gibi bir adam gelir mi bir de Türkiye'ye?
Gelmez mi? Yok mu?
Yok.
Mesela bir Kılıçdaroğlu, Meral Akşener veya H D P yapamaz mı?
Yapamaz.
Neden?
Onların ekmeğin kaç para olduğunu bir sor onlara. Bilirlerse kazanırlar. Bilemedikleri için yapamazlar. Yapamazlar. Yani Türkiye Cumhurbaşkanı'ndan başka adam kurtaramaz. Versinler C H P'ye, bir ay sonra satıldık. Saygılarımla.
Pekala, size soralım.
Hadi.
Adayınız kim?
ak Parti.
Neden?
Nedeni? Nedeni ortada. Şimdi C H P. C H P kimle beraber? H D P ile beraber. İYİ Parti kimle beraber? H D P ile beraber. Yani bitti bence. Ben daha söyleyecek hiçbir kelime bulamıyorum.
Size soralım. Adayınız kim?
Erdoğan.
Neden?
Göz görüyor değil mi?
Ama bir ekonomik kriz yok mu? Yaklaşalım. Bir ekonomik...
Dünyanın her tarafında var ekonomik kriz.
Olabilir, olabilir. Her yerde var. Yurt dışındayım, gayet orada da var.
Dünyanın her tarafında var.
Yurt dışında mısınız?
Evet.
Evet.
Nerede yaşıyorsunuz?
Fransa'da.
Fransa'da.
Fransa'da şu an kriz var mı?
Var tabi.
Orada da var. Tabii ki orada da pahalılık var.
Nasıl bir kriz var?
Aynı burada gibi değişen bir şey yok.
Burada da var.
Ama burada insanlar açlıktan ölüyor diyorlar.
Nasıl açlıktan ölüyor? Kim ölüyor açlıktan ya?
Hayır hiç ölmüyor. Burada da hiç kimse ölmüyor gayet değil mi?
Kim ölüyor açlıktan? Kim ölüyor?
Erdoğan'dan kimse, yani Erdoğan
Kimsenin yaşlı tabii.
Mesela
gibisi kimse gelmez. Şimdiye kadar gelmedi, gelemezdi.
mesela Kılıçdaroğlu veya işte Akşener, H D P.
Yapamaz. Yapamaz.
O da asla.
Yapamaz.
Daha düzgün konuşmayı bilmeyen insanlar.
Efendim?
Denemesi beleş. Bir, bir aylığına C H P versinler.
Gerek yok.
Versinler. Bakalım ne yapacaklar. Ya bir denemesi.
Soralım. Sizin adayınız kim iki bin yirmi üçte?
Tabii ki A K P.
Neden?
Çok mutluyum.
Mutlusunuz. Ekonomik olarak mutlu musunuz?
Tabii. Şu, şu halkı görüyor musun?
Ama bir kriz yok mu sizce? Görüyorum.
Nasıl kriz var bu memlekette? Hadi bakalım. Şu halkı gör, de ki bana şu memlekette kriz var de.
Kameraya döner.
Hadi var de, sen kendine soruyorum, ben sana soruyorum. Var mı kriz?
Şu an görüntüde yok ama böyle bir sosyal medyada böyle şeyler yazılıyor.
Bitti. Öyle bir şey yok.
Haberler yap.
Yok öyle bir şey yok.
Geçim pahalılığı yok.
Basının uydurması. Basının uydurması. Başka hiçbir şey yok. Şimdi sen demin dedin ki Kılıçdaroğlu bilmem şu bilmem bu. Ee, sen inanıyor musun bunların başarabileceğine? Bitti. Sözün bittiği yerdeyiz o zaman.
H D P veya İYİ Parti yapamaz mı?
Mümkün değil ya. Mümkün mü yani? Sen inanıyor musun? Kılıçdaroğlu kendi bile inanmıyor yani. Bak ne demek istediğimi anla. Kendi bile inanmıyor. Bak bir millet bir denedi. Belediyeyi verdi büyükşehiri. Demin ben geliyorum bu şekil dolu. Bu şekil dolu. Milletin şapır şapır ter akıyor. İndim hemen makiniste dedim ki niye açmıyorsun dedim. Arızalı. E çıkma o zaman yola. Sen arızalı tramvayla niye çıkıyorsun? Çıkma abicim.
Yani insanlar büyük şehirde bir denedi, gördüler günlerini daha...
Gördük. Herkes de gördü. Hala da görüyorlar yani. Gördük abicim.
Pekala, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Ama şunu söyleyeyim ben sana. Altılı kişiymiş, onlu kişiymiş.
altı artı bir.
Mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü hani kriz diyorsun bak. Şurayı ben deminden beri biraz dolaşıyorum. Bir bardak çay beş lira. Kriz yok. Herkes de oturmuş aslan gibi yiyor, içiyor, keyfine bakıyor.
Buraya gidip soralım onların kaç tanesi Türk.
Yani.
Bir gidip şurada bir anket yapalım bakalım onların kaç tanesi Türk.
Onlar yabancılar diyor, Türkler yiyip içemiyor diyor.
Kaç tanesi Türk?
Yok hepsi yiyor. Hepsi yiyor. Yok öyle bir şey.
Beyefendi ben emekliyim. Üç buçuk lira maaş alıyorum.
Evet.
Beni, beni geçindirir misin?
Nasıl?
Ben üç buçuk lira maaş alıyorum.
Tamam.
Tamam. Benim geçinmem için bana bir formül söyler misin?
Ne yapacak yani? Ne yapması lazım sana?
Ya üç buçuk lirayla ben hayatımı...
on bin lira, bak on bin lira versek yine itiraz edeceğiz.
Bakın. Hayır. Bak alım gücüne bakacaksın. Cebindeki paraya ve alım gücüne
Şu
Alım gücüne
bakacaksın dostum.
anki alım gücüyle o zaman soralım. Şu anki alım gücüyle on bin lira olsa geçinebilir miyiz?
Tamam. Üç buçuk lirayla. Tamam. Hayır.
Bakın ne oldu? Yine benim lafıma geldi.
Ha, Türkiye'nin şartlarında geçinemezsin. Bir, do, bir kilo domates yirmi beş lira ise bir ev kirası ortalama diyorum. Bakın en düşüğü. Bugün git bir bodrum katta bir kira dört bin lira beş bin lira.
Bu pahalılığın sebebi kim, nedir sizce?
Peki bunu kim yapıyor abisi?
Herhalde ben yapmıyorum.
Biz yapıyoruz.
Biz mi yapıyoruz?
Sen değil, biz yapıyoruz.
Tamam.
Niye biz yapıyoruz? Bak ben sana söyleyeyim.
He, söyle.
Benim şu anda dört tane kiracım var.
Evet. Ha, bak sen haklısın.
Bir saniye abicim bak bir saniye.
Sen haklısın.
Allah şuradan bir adım attırmasın bana. Normal bu zamana kadar yaptığım zamın bir kuruş üstüne fazla zam yaptıysam.
Ya sizi yapmaya ya şey değildir. Yani siz yapmamış olabilirsiniz.
Ne?
Ha, devlet mi yapıyor zammı?
Niye bak.
Siz yapmamış olabilirsiniz. Niye devlet denetliye, denetleyemiyor mu?
Ama
Yani buna bakın şimdi yasal olarak bak.
şimdi babacığım bak bu keyfi keder bir iş. Kurban olsun abi sen benden büyüksün yanlış anlama.
Bakın hayır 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 hayır. Hayır.
Ben evimi sana beş lira dersem sen üç buçuk lirayla benim beş lirayı ödeme şansın zayıf.
Yok zaten.
Doğru muyum kardeşim?
Doğru. Doğru.
Bana geçen gün kiracım diyor ki abi diyor ne kadar zam yapacaksın? Ne kadarını sen her zaman ne yapıyorsan onu yapacaksın dedim ya. Öyle bir şey yok abicim, kurban olayım.
Yani bakın.
Biz kendimiz yapıyoruz bunu.
Bak kardeşim, istisnalar kaideyi bozmaz. Şimdi bir sigarayı otuz iki liraya satabilir misin?
Hı.
Atıyorum otuz bir liralık bir sigarayı satabiliyor mu büfe? Hayır, içme.
Evet.
Tamam, sigara içmeyeceğim. Ekmeği de beş liraya alma, ekmeği de yeme.
Ekmeği on beş lira yapsın.
Ayakkabıyı da giyme.
Sigarayı içme. Ekmeği ye, sigara içme.
Yani
Sigara sıhhate zararlı.
Ekmek de Hacı Baba çöplerde asılı.
Evet.
Ekmekler de asılı. Yanlış anlama.
Evet, doğru.
on lira olsun.
Ben de öyle diyorum.
Alamıyor diye asılı onlar. Millet alamıyor diye. Millet alabilse o ekmekler orada asılı olmaz. Fazla fazla üretiyorlar.
Çöplerdeki ekmeklerden bahsediyor.
Çöplerdeki ekmeklerden bahsediyor. Fırıncı satamıyor, oraya çöpe atıyor. Bundan dolayı oluyor.
Ya fırıncılar ekmeği satamadığı zaman çöpler atıyorlar. Çöplerdeki ekmeğin nedeni budur. Öyle mi?
Ben ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum.
Ama adam alıyor dört tane. İkisini yiyor, ikisini ertesi gün asıyor.
Bayat diye yemiyor, çöpe atıyor. Bayat diye yemiyor.
De
Kaç yaşındasın sen?
Ben yirmiye gireceğim abi.
Ha bak bir saniye. Bir dakika. İddetli konuşma. Sen neyini gördün bu memleketin?
Neyi görmeyeyim abi?
Ne gördün oğlum? Söyle bakayım bana.
İnternet çağında yaşıyoruz abi.
Tamam.
İstediğim, istediğim sitede, istediğim haber sitesine girerim.
Tamam. Tamam.
Araştırırım. Ne olduğuna da bakarım. Yani şu an yaşadığımız enflasyonu fazla fazlasını yaşıyoruz şu an. iki bin, iki binden bahsettiğiniz o iki bin krizinden fazlasını yaşıyoruz şu an.
Evvelere gel ha.
Evvela geliyorum zaten abi.
Onu diyorum işte ha.
Niye bilmeyeyim abi?
Neyse sen gençle konuş.
siz söyleyin. Gençler izlesin.
Niye bilmeyeyim abi?
Ben seksen beşte buraya geldim. Ben Antalya Gazipaşa'da yaşıyorum. Affedersin, tuvalete gittim, tuvalette su yok. Namaz kılacağım, abdest alacak su bulamıyorum.
Sen ya abi.
Yalan mı söylüyor?
Ya ne nasıl su bulamıyor? Dört yanı denizlerle çevrili yerde nasıl su bulamıyoruz?
İşte garip olan o ya.
Ya garip olan o, şu anda bulamıyor millet. Millet şu an ekmek alamıyor, evine domates alamıyor, geçim sağlayamıyor, oğlunu okutuyor, parasını bulamıyor. Ben yirmi yaşındayım, üniversiteye yeni girdim, harç yatıramıyordum az daha, harç.
Bunun pahalılığın nedeni şu andaki hükümet mi?
Yani şu anki hükümet desem şu an beni fişlemiş olacaksınız. Ekran şu an kamera var. Beni fişlemiş olacaksınız. Ben şu an açık bende bulunamıyorum. Medya özgürlüğü yok. Herhangi bir ifade özgürlüğü yok.
Medya özgürlüğü, medya özgürlüğü olmayan yerde bu kadar çok isyan edebilir miydin?
İsyan edebilirim. Niye edemeyeyim? Rusya'da da isyan edersen ama içeri atarsın.
Ay, özgürlük var o zaman.
Şu an kamera var. Biri beni izler, içeri atar belki.
bakın, eleştiri farklı, isyan farklı.
Amcacığım nereden biliyorsun?
Bakın eleştiri eleştiri yapabilir.
Tamam, eleştiri yapabilir. Eleştiri yine yapamazdı.
Bak isyan bu kadar isyan.
Özgürlüğün olmadığı bir yerde eleştiri olmuyor.
Bir dakika. Şunların içinde isyan eden hanginiz isyankarsınız arkadaşlar?
Eleştirinin olduğu yerde, diktatör ülkelerde eleştiri olmuyor. Özgürlük sayılmıyor yani.
Öyle mi?
O özgürlük verilmiyor.
Ha.
Ses çıkamaz.
Tabii aykırı ses çıkıl. Buyurun.
Biz Konya'da oturuyoruz ve üç yüz otuz bin liraya bir ev aldık. Bir ay sonra bin altı yüz trilyona satıldı ev.
Yani bir milyon altı yüz.
Evet, bir milyon altı yüz. Ee, ve sorduğumuz zaman bir başka ev sahibi arkadaşım, yani komşumuza konuşuyoruz. üç bin liradan ilk önce kiralayacağını söyledi. Sonra daha çıkmadan, yani bir hafta taşınma süreci çıkmadan dedi ki ben altı altı buçuk, ben arkadaşlarıma yaydım üç bin liradan diye altı altı buçuk dedi. Neden? Herkes öyle veriyormuş. Yani bu pahalılığın sebebi kesinlikle devlet değil. Yani bunu biz kendi kendimize yapıyoruz.
Şimdi şunu merak ediyorum.
Kendi evimi
Fırsatçı. Herkes elinde fırsatı değerlendiriyor.
Basitinden bir magnet alacağım Konyalı olduğum için. on lira, bir dükkan geçtik otuz lira. Yani neden? Aynı magnet, aynı mal.
Siz evinizi şu anda kaça satarsınız? Fırsatçı olmamak için mesela üç yüz otuz almışsınız ya. Kaça satarsınız?
Ama yeni ev alabilmek için aynı evi alabilmek
Hayır, hayır. Kaça satarsınız?
Piyasa değerinden satar, aldığı fiyat.
Ha, ben de onu diyorum işte. Her şey yükseliyor, yükseliyor.
neden yükseliyor?
Biz mi yükseliyoruz? Yani bu enflasyonu biz mi yükseliyoruz? Biz. Ben esnafım, ben yükseliyorum.
O kadar mı oynuyor maliyet? Mesela ben size bir şey söyleyeyim. İzmir'de bir saniye, İzmir'de bir deprem oldu hatırlıyorsunuz. Ev kira fiyatları bir günde on kat arttı. Maliyet mi arttı bir günde?
O ayrı bir şey ama şu an şu an depremi
O ayrı bir şey.
Nasıl ayrı bir şey?
konuşmuyoruz ama şu an depremi konuşmuyoruz.
Şu an için olağanüstü bir olay mı var?
Şu an enflasyonu konuşuyoruz.
Ekonomi, ekonomi şu anda çok güzel değil mi abicim?
Efe Tüfe yüzde Efe Tüfe diyor ki şu anda yüzde yirmi beş arttırabilirsin diyor şeyi, kiraları.
Peki, peki sizin...
Bir saniye. Ev fiyatları neden yüzde iki yüz artıyor kiraları?
Peki ben, peki ben size niye şöyle söyleyeyim. Aynı apartmanda oturuyorsunuz. bin liraya oturuyorsunuz veya iki bin liraya oturuyorsunuz. Ben Anadolu'dan geldim. Ben Niğde'den geliyorum. Daha bak benim kızım öğretmen olarak atandı, ev bulamadık. Burada geziyoruz. iki bin liraya oturuyor. Karşı binadaki ev boşaldı. Adam on bin liraya oturuyor. Sen kiracı olarak on bin lira istiyor bak karşıdaki. Buradaki de iki liraya oturtuyor. Peki çözüm bu mu? Yani eski oturanlar yüzde yirmi beş, yeni oturanlara istediğiniz kadar ölçüm mü bu? Devlet şunu yapabilirdi. Çok basit. Çok basit. Herkes yüzde yüz artıracak. Eski ve yeni. Olay bitti ya. iki bin liraya oturan dört liraya oturur. dört liraya oturan sekiz oturur. Bu kadar basit.
Şimdi bu da senin malını, bu da senin malını.
Kanun çıkacak abi, kanun çıkacak.
Şimdi o kanunu anlıyorum ama
Kanun çıkacak, cezası büyük olacak. Nasıl taksicilere, korsan taksicilere her şeye ceza var. Ona da ceza olacak abi.
şunu merak ediyorum.
Ona sıkıyorsa yapsın insanlar.
Eviniz var, kiraya veriyorsunuz ve devlet sizin malınızın fiyatını belirlese bu da bir nevi piyasaya müdahale olmuyor mu?
Abi şimdi piyasaya değil.
Belirledi zaten.
Abi zaten bütün
Müdahale olur.
yüzde yirmi beş olarak belirledi.
sektörlerde her şey belirleniyor.
Yani devlet yapamaz onu.
Kirada da mı belirlenmesin yani?
Evet dediğiniz gibi.
Her şey belirleniyor.
Yani ben
Hani işine gelen şey belirleniyor.
şahsi mallar belirlenmiyor. Mesela siz beş liraya bir telefon aldınız.
Tamam.
İsterseniz sahibinden nokta com'a, YouTube'dayız, reklam önemli değil, nokta com'a otuz liraya koyarsınız, doğru mu?
Doğru.
Devlet size burada müdahale etse sizi itiraz etmez.
Şimdi doğru değil, doğru değil. Şimdi sizin aldığınız o, o telefonu zaten e, fazla bir büyük miktara satamıyorsunuz. Zaten çok pahalı alıyorsunuz. Ben Avrupa'dan geliyorum. Yani iPhone misali verelim. Kendim de yani bu sektördeyim. Türkiye'den de çok insanlar geliyor iPhone almaya. Abi çok büyük fark var. Çok büyük fark var.
Telefon olarak tabii ki onlar önde. Mesela sağlık olarak da burayı konuşabiliriz vesaire ama bu
Sağlıkçılar demek. Doktorlar dışarı boş boşuna gitmiyor abi.
Abicim sağlıkçılar Almanya'da da aynı fiyat hemen hemen. Sen bir diş hekimi geliyor Almanya'ya, diş hekimi de yani aynı fiyat hemen hemen yapıyor. Burada da yine daha pahalı. O da bir hikaye.
devlet hastanelerinden bahsetmiştim.
Biraz önce meyve örneğini verdiniz. Mesela Bursa'da şeftali şahıs iki liradan satıyor. Dışarıya manava geldiğinde on lira oluyor. Bir öbürüne gidiyor yirmi lira oluyor.
Abi
Peki
Ama burada bir pazar var.
şuradaki, şuradaki, şuradaki pazarcı şuradan değişik
Buna müdahale edilebilir.
nasıl müdahale ediyor?
satıyor.
Komisyoncuya belki bir denetleme yapılabilir.
Yaptılar onu. Herhangi bir şey olmadı.
Ya bizim milletimiz fırsatçı değil.
Her konuda bozuk abi.
Siz şunu mu diyorsunuz? Bizim milletimiz fırsatçı değil. Devlet müdahale etmiyor. Sorun devlete.
Hayat şartları insanları çok şeylere zorluyor.
Ya deprem günü
İstemedikleri şeylere zorluyor insanları.
yani kötü insan olmaya mı zorluyor?
Ben onu öyle görüyorum. Kötü olmak, kötü insan olmaya zorluyor. Çok doğru.
Yani
Aslında bizim insanlarımız, Hoşgör,
Kanaat, aza kanaatımız yok.
Proje var yani. Aslında bir proje var. Bu devleti böyle
doymuyoruz.
Ama tabii içimizde öyle insanlar da çok, doğru.
Evden çıktı bana adam beş bin lira çıktı on beş lira. Haram değil mi? Bunu unuttuk. Helal haram unuttuk. bin lira kere beş bin lira. Suç bende, hükümette değil ha. Hepimizde. Hepimizde. Herkes başına jandarma mı dikecek? Herkesin başına polis mi diksin? Serbest ekonomi var. Serbest ekonomi budur. Müdahale ettiği zaman da diktatör rejim olur. Kimse bunu müdahale istemez. O zaman gel hükümet bana çık buradan bin liraya otur. Benim evimde bin lira mı? Bin lira o zaman müdahale ettiği zaman komünizm olur. Diktatör olur. Serbest piyasa başka, diktatörlük başka yani. Bunu bilelim ya. Bunu bilelim. Halkça bilelim bunu. Kendimizde, bende, bende, sende. Bizde. Evet, hayır beş yüz olsun. Kasapta kabat. Hayvanı alanda, satanda, kişilerde.
Almayacaksın o zaman, o da onu o fiyata satamaz. O zaman fiyat düşünce Hayır.
Ne yiyeceğiz abi? Ne
Abi bir sürü almazsın fiyat. Şimdi sen esnafsın. beş yüz liraya eti koydun.
Ot mu yiyeceğiz?
Bir saniye.
Ot mu yiyeceğiz teyze?
Hayır, beş yüz liraya eti koydun.
Zabıtayı koyacağım.
Ama bakın ezberlenmiş kelime değil bu. beş yüz liraya siz esnafsınız. Etiniz var. Dediniz ki yirmi liralık eti beş yüz liraya koydum. Satılmazsa kaça düşürürsünüz?
Ya satılmayacak.
Çöpe atmaz.
Düştü satamazsa çöpe atacak ya.
Çocuğun var senin. Her insanın üç beşer tane çoluğu çocuğu var. Hangi birine yedirmeyeceksin? Eylem yapacaksın diye.
Tutuştu ki halleyi aldı, kola aldı.
Bir şey
Bir eylem anlayışı bu. Zengin yiyecek, fakir yemeyecek, bu yiyecek, bu yiyecek. Dayım da serbest ekonomi.
Dayı çokluğu değil, gönül tokluğudur.
Alanlar da değişir. Alan alan dayı, alan alan. Serbest ekonomi. O öyle temelli saldın mı o dava karışır. Aynı bu pozisyona girirsin.
yetmiş yıllarda belediye bütün etekleri kontrol ederdi. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Şimdi yaşıyorsun. Benim şimdi ikizlerim yedi yaşında.
Daha önce Daha önce,
on altı yaşında. Bizim üç tane evladımız var.
Onu mu istiyorsun? Bak bir dakika bir söyle. yetmiş yıllar ben esnaftım. yetmiş yıllar belediye zabıta gelirdi. Alışı kaç para, satışı kaç para kontrol ederdi. Bu da ne oldu? Serbest piyasaya baskı oluyordu. Bunu seksen,
Döviz, döviz, döviz şu an gibi yirmi katı mıydı yetmişli yıllarda dayı?
Değildi tabii ki değil.
Ama dayı her şey ona bağlanıyor. Siz onu o anlamıyorsunuz dayıcığım.
Bir dakika, bir dakika.
Biliyorum.
Dayıcığım onu anlamıyorsunuz.
Özür dilerim.
Bu işin kökü niye bağlı kardeşim sen biliyorsun bak.
Euro yirmi euro.
Sırayla konuşalım.
Sen mumla yıkandı, aydınlandın mı? Sen tüp kuyruğunda girdin mi bizim gibi? Girmedin.
Ya, bir tüp kuyruklarınızı tutturdunuz ya, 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 ya dayı.
Yaşadık bunları, yaşadık.
Dayı, dayı şu an ayda iki sefer et yemiyorsun. Sen iki sefer Türk kubru, Türk, tüp kuyruğunda duyduğun önemli değil. Sen yemek yemiyorsun dayı.
Ne yemeği be? Gel bakalım Beşiktaş'a gençleri sizin gibi yer yok.
Ya, şurada
ya dayı on sekiz milyon, yirmi milyon, yirmi milyon, yirmi milyon insan yaşıyor bu şehirde. iki milyonu yapıyor dayı onu. Yüzde onu yapıyor dayı. Gitme.
Tamam şöyle gelelim. Evet, daha önce
Arkadaş diyor ki Almanya'da yaşadım diyor. Nerede yaşıyorsun? Yaşıyorsun. Ben Nürnberg burada buldum. Bir dakika ama bir dakika bir dakika panik yapma abi. Ben Nürnberg burada buldum. Alman vatandaşı
Git, Bodrum'a git, Marmaris'e git.
Tamam. Dinleyelim abi.
Bir saniye abi, ben hepinizi dinliyorum.
Bana göre iyiyse sayılmaz.
Ya arkadaş Abi bak, dayılar doğru söylüyor. Bu dayıların hepsi doğru söylüyor. Vatandaş bir şeye kota koyarsa, sınırlama koyarsa, almazsa, talep etmezse fiyat düşer. Almanya'da e, ben Hamburg'da da bulundum. Bak Nürnberg Burg'dayım, iyi dinle. E, sana şunu söyleyeyim. Yağlara kimse el atmadı. Yağ fiyatları beş kiloluk yağlar bir anda iki euroya indi. Ne diyeceksin buna? İtalya'da Roma'da bulundum. Spagettiye yirmi beş kuruş zam geldi. İtalyanların milli yiyeceğidir spagetti. Evet, evet. Direkt vatandaş gitmedi, geri geldi. Abicim burada öyle değil. Burada adam diyor ki şeftaliye bu beş lira olmuş. Ben yiyeyim diyor. Önemli değil diyor gerisi. Bu vatandaş benimle beraber bak pandemide bu ülke kapandı değil mi? Şoklarda, yüz birlerde, onlarda, bunlarda. Şey buldunuz mu abi? Marketler doldu doldu taştı. Doldu doldu taştı değil mi? Kim bitirdi abi? Ben mi bitirdim tek başıma? Bunlar bitirdi. Hepimiz bitirdik.
Yani bir tane alması gerekirken on tane yirmi tane stok.
Geçen demediler mi burada millete e, yağlar yağlar gelmiyor. Yağlar Rusya'dan.
Yağ sıkıntısı savaştan dolayı çıktı.
Yağlar Rusya'dan gelmiyor dediler değil mi? Millete buradan iki yüz liradan geçirdiler. İyi yaptılar anasını sattım memleketinde. iki yüz liradan geçirdiler. Ne oldu? E git al, istediğin kadar yağ alabiliyor musun? Alabiliyor musun? Alıyorsun, bitti.
Abicim, abicim cevap verebilir miyim?
Kamera. Kameraya bakın ama çekim yapıyoruz şöyle.
Abinin yağ dedi.
Şekeri aldık, kenara koyduk. Yağ gıttı gelecek diye. Hep depo yaptık. Hepimiz de yaptık. Korku sanki seferberlik var gibi.
Ama devlet yapmayın dedi.
Devlet yapmayın dedi. Biz bunu bir dakika almasaydık. O bir, az bak, biz bunu almasaydık. Almasaydık o bakkalda bakkal da yapamayacaktı. Bakkal da yapamayacaktı, manav da yapamayacaktı. Az bir bir de. Bak zam gelecek, edecek diye biz aldık, kenara koyduk. Market bile aldı.
Devlet yapmayın dedi.
He. Devlet mi dedi?
Başkasının hakkına giriyorsunuz.
E, ya dinlemedik, dinlemedik. Namaz kılan da yaptı, harcayan da yaptı, kenara koydu.
Daha sonrasında fiyatlar yükseldi.
Yaptı. Bak size bir şey diyeyim. Her şey pahalandı diyoruz ya. Köyde duran bile ne yaptı biliyor musun? Tepede duran bile az ve de tepede duran bak şimdi bak. Tepede duran bile, köyde duran bile tavuk yapmıyor kardeşim. Marul yapmıyor. Suyu kardeşim bak, suyu bile gidip biz marketten alıyoruz. Değil mi? O ne güzel tertemiz sular var. Yumurta yapıyoruz. O zaman o zaman fakirlik olmaz.
Abi kameramız var. Tamam, çok sağ ol.
Ya olmuş hocam üç yüz euro bilet.
Biraz geriye git, biraz zorlanıyoruz çekim yaparken.
üç yüz euro bilet fiyatı olmuş ya. üç yüz euro.
Sen ne kadar asgari şey, ne alıyorsun orada? Asgari ücret ne kadar?
Hocam şimdi ben yanlış anlama. Ben kayısı üretiyorum. Ben Malatyalıyım. Kayısı üretiyorum. Kürt kökenliyim. Bir. İkincisi ben üretiyorum ama millet gibi ağlamıyorum. Ben gidiyorum Almanya'da da çalışıyorum. Almanya'da on üç sene ikamet ettim. Burada.
Bak bir soru sordum.
Abi bin üç yüz yirmi euro alıyorum.
bin üç yüz yirmi euro. bin üç yüz yirmi lira. Bir dakika. bin üç yüz yirmi lirayla çalışır mısın orada? bin üç yüz yirmi T L ile çalışır mısın orada?
Ay sunu açın.
Neden?
Ama ben orada bin yüz lira ödüyorum ya hocam.
Neden?
Sen neyin hesabını yapıyorsun? Ben orada yaşıyorum. bin üç yüz yirmi euro alıyorum. Ulan bin yüz euro gidiyorum. Burada bin yüz euro kiram var.
Sen, sen avroyu Türk parasına çevirince Gittin.
He?
Bakın bir dakika, bir, bir dakika beyefendi bak.
Onu gideceğim babama soracağım. Bana ne soruyorsun? Babama diyeceğim.
Bakın bakın.
Babama sorman gereken şeyi bana
Bir dakika beyefendi. Bu tartışmaların hepsi Aybe'ye burada. Aybe'ye tartışıyorsunuz. Türkiye'deki ilk önce fırsatçılığı önleyeceğim, fırsatçılığı. Ben beş bin iki yüz lira şey alacağım, asgari ücret. beş bin lira kira vereceğim.
Askerinin anlamı ne? Askeri demek vasıfsız eleman demek. Sen otuz beş yaşına kadar vasfın yoksa, sıfatın yoksa e, kim, hangi hükümetin suçu var, hangi devletin suçu var? Kendini geliştirmemişsin. Ben gittim edebiyat tarihi mezunuyum. Senin bildiğini ben İngilizce'de konuşurum.
Ya devlet, devlet tek, devlet tek, tek yetkili adamsa masaya yumruğunu vuracak masaya.
Ama kalkıyorum, kalkıyorum bak gittim üç ay, üç ay çapa yaptım, kayısı yaptım, kayısı. Ya devletle
İki
Bu
ne işi var
üniversite bitirmiş
fırsatçılığı
bu ülkede ya?
adam da asgari
önleyecek.
Hocam asgari ücretle çalışan adam vasıfsız adamdır.
ücretle ama asgari ücretle çalışıyor.
Bu ülkede de kimse asgari ücretle çalışmıyor.
Baskı olur.
Herkes dümeninde bu ülkede.
Serbest piyasa olmaz.
Kimse de çalışmıyor.
Bunu öğren. Bak bunu ayıralım. Bunu ayıralım.
Fırsatçılığı önlesinler o
Kimse de çalışmıyor.
Bakın bir,
zaman.
Al tekstilde anasını sattığımın yerine gel bakayım.
bakın bir.
Doğal, do, oğlum doğal gazı vatandaş mı yaptı?
Abimin iş yeri var. Abimin iş yeri var. Dur göstereceğim, onu da göstereceğim.
Elektriği vatandaş mı yaptı?
Adam arıyor.
Yakıtı vatandaş mı yapıyor?
sekiz dokuz bin lira maaş, çalışacak adam yok.
He?
Ondan sonra Suriyeli çalış.
Doğal gazı, doğal gazı kullanıyorum.
Kim çalışacak anasını satayım? Kim çalışacak ya? Söyleyin o zaman bana ya.
Zaten mesele orada.
Kim çalışacak?
Üretimimiz üretimimiz olsa böyle olmaz.
Almanya'ya gidiyorlar, bok yıkıyorlar, geliyorlar burada artistlik yapıyorlar sonra. Bok yıkıyor hepsi, bok.
Üretimimiz olsa kim üretecek?
Bok temizliyor. Hans'ın boklarını temizliyorlar Hans'ın.
otuz liraya
Almancıyım demişti, demiştiniz.
Al bak.
süremem.
Makaslarlar Birliği. Hepsi iş arıyor hocam. Hepsi iş arıyor bunların. Hepsi iş arıyor. Niye bulmuyorlar?
Bir torba, bir torba gübreyi bir buçuk milyona alıp tarlaya süremem.
Çalışmıyorlar. Niye çalışmıyorlar? Niye çalışmıyorlar?
Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hans'ın bokunu yıkıyorlar, geliyorlar Almanya diyorlar bana ya. Bırakın bu işleri ya.
Gelin buraya, gelin Türkiye'de yaşayın kardeş.
Bir sonraki bir sonraki bir sonraki programda görüşmek üzere.
Gelin Türkiye'de yaşayın.
Hocam sen hangi partiyi savunuyorsun ya?
Ben ben ille de bir parti mi? Ben bu ben sen ya niye bağırıyorsun kardeşim?
Hayır sana ne? Ben Erdoğancıyım, var mı itirazın?
Kim olursan ol.
Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Trollük yapmanı bulamayan
Hayır
Kendinize çok iyi bakın.
çocuğuna para.
diyorum ki hangi partiyi
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.